Şimdi Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Ali Aba böyle cübbesini çıkardı. Hazreti Fatıma Zehra ve torunu Hasan ve Hüseyin Ali el Murtaza'yı yanına aldı. Bunları sevmek imandandır dedi. Bunlara karşı gelen de bana karşı gelmiş dedi. Bunların mevzusu çok uzundur da şimdi Türkiye'mizde Alevilik, Sünnilik mevzusu Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali Keremallahu Veçhe arasında olan Sıffın Muharebesinde Hazreti Ali Efendimizin tarafına Ali dediler. Ama şimdi ise yanlış bir hareketteler. Katiyen Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri ibadet ve taatında gevşeklik göstermedi. Allah'ı çok zikrederdi. Ayağına ok geldiği zaman ben dedi Rabbime secde yapayım da oku öyle çıkarayım dedi. Namazı durdu, çıkardılar da çıktı mı dedi. Ayağında okun acısını dahi duymadı. Rabbisine öyle. Camiye girerken hazret yaprağı gibi titrerdi. Abdestsiz yere basmazdı. Nereye giriyorsun ya Ali? Sıtmamı tuttum. Allah'ın huzuruna varıyorum dedi. Şimdiki Aleviler camiye gitmiyor. Ne Alevisi? Nasıl bizim Sünniler içki, meyhane, kumarhane olup bozulduysa onlar da bozuldular. Bugün İmam Hasan radıyallahu anh Hazretleri ibadet ve taatında güzeldi. İki insanları birleştiren kalktı hutbe okudu. Ben emrel müminin Muaviye Hazretlerine tabiyim. Müminlerin emri odur. Dünya işlerini o daha iyi derdir. Biz imam olaraktan kalıyoruz dedi. Bütün tarihler yazıyor. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Hazretleri, Zeynel Abidin Hazretleri, İmam-ı Kazım Hazretleri 12 imamla bütün ibadet ve taatlarını yapardı. Hacı Bektaş Veli Hazretleri, evet söylediğim gibi bütün burada Hristiyanları Müslüman yaptı. İbadetiyle, taatiyle, namazıyla, niyazıyla. Tesbihi var, efendim mescidi var, kıblesi var, çile hanesi var. Her haliyle Allah'a zikreder, Allah'ın dostları. Ama bunlar bilemedikleri için geliyorlar Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ne sahip çıkıyor, Yunus Emre'ye sahip çıkıyorlar. Yani biz Yunus Emre'de namaz kılardı. Mevlana'ya sahip çıkıyor, o da namaz kılardı. Kendileri bilmiyor.
Kendi önder olarak seçtikleri Hazreti Ali o sözüyle, suyla, hareketiyle onu örnek alması gerekirken tamamen yanlışlık içerisinde.
Tabii hiç uymuyorlar. Tabii, tabii. Esas Alevi dersen bizler Aleviyik. İmam Hasan, İmam Hüseyin, Şehit Kerbela diyor. Bütün seyitlere duasını yapıyor. Onların yoluna aşık elhamdülillah.